Hafızamda kayıtlı olan bütün kelimelerin içeriğinde sen varsın. Gönül bahçemin dekorlarına harf harf işlemişsin kendini. Öylesine yer etmişsin ki hülyalarımda sadece seni konuşuyor hafızam. Resmini görmediğim, kimliğini bilmediğim halde. İçimde her geçen gün bahtı biraz daha kararan, umutlarımı siyaha boyayan, bahçesi tarumar bir kalbin sahibiyim ben. Sen hayatımda yoksan bütün mevsimlerim hazan. Ne kışın beyaz örtüsü serinletiyor duygularımı, ne de baharın sevdalı çiçekleri. Yüreğimde katran rengi coşkularım. Sadece kalbim değil, kor ateşlerde yanan bedenimde sönmeyen, her an alevlerini biraz daha insafsızlaştıran yanardağın dehşeti var. Adını, cismini bilmediğim yar, sen yoksun. Ne tuhaf şey, hayatımda hiçbir zaman olmayan, hafızama hayali portresini çizip şekillendiremediğim birisi için yazıyorum ben bunları. Sadece duygularımın sinemdeki o gizemli yarayı onarması içindir çabam. Hislerim kaygılanışlara açık. Hayat dediğimiz şu rüyadan nasıl uyanacağımız belli değil. Tartışılmayan bir gerçeği var bu alemin. Nerede, ne vakit, kim bilir hangi durumdayken beni benden alıp götürecek olan başka bir evren var. İsyanlardan sakınan, ruhunu günahlarla kirletmeyenler için süslenirmiş bilmediğimiz o diyar. Şekillendiremediğimiz, efsunlarla dolu o alemin cennet ya da cehennem denilen serüvenini her canlı mutlaka yaşayacak. Yüce divan dedikleri sonsuzluk yurduna taşıyor beni efsunlarla dolu duygularım. Orada hülyalarımı süsleyen o masalsı alemde bile yanımda sen varsın. Çok farklı bir mekanda yaşıyorum ben. Günahlardan ve kalabalıklardan uzak. Bu satırlar gönül itirafı değil, sadece gizemlerle dolu boş hayallerimin ürünü her şey. Bilmiyorum, kimseye zararı dokunmayan ve sadece hülyalarımı süslediğini sandığım o duyguların mahşerde sorgusu varsa yandım.
Biraz önce rüyalardan ibaret demiştim ya hayat için. Sahi rüyalarımda sık sık karşıma çıkan kehribar sarısıyla kumral karışımında saçlarını lüle lüle tarayan, gök renkli gözlerinden büyülü ışıklar saçarak hafızamda yer eden o efsane resmin aslı sen misin? Bilmiyorum. Bak hele ben kimim diye bana rüyalarımda haykıran kadını tanıyabilecek miyim? Ben adının baş harfi B olan kadınım diyorsun. Rüyaların aslı var mıdır? Bilmiyorum. Ama can sıkıntısını alıyor hayallerin dünyasında yaşayışım ve bir bakıma oyalanıyorum. Korkuyorum. Belki de gönül serinleten bu avuntuların hülyaları bana tuzak.